Selamünaleyküm arkadaşlar. H N O Tarım kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün tırmık çekiyoruz. Ee, tarlalarımızı tohum yatağını hazırlıyoruz yani. Tohumu hazırlıyoruz. Motorumuz üç bin yüz beş, mazotumuzun ışığı yanmaya başladı. Ortalama iki yüz on beş dakika yer yaptık şu anda. Ee, merdaneli seksen diş dört metrelik e, tırmığımızı çekiyoruz. Her zamanki gibi uçak pistimizi hazırlamaktayız. Ee, normalde bu videoyu çekmeyecektim. Şu anda video çekmeyecektim ama videomu çekmemin bir sebebi var. Ee, eğer gösterebilirsem onu göstereceğim. Kaçmazsa eğer. Evet arkadaşlar, bir tane tavşanımız var burada. Şöyle göstereyim. Bakın ufak. Çok büyük değil. Fazlasıyla korkuyor şu anda. Gözler pırıl pırıl. Gördüğünüz gibi. Şimdi kaçmazsa tutmaya uğraşacağım bunu. Ama büyük ihtimal kaçacak çünkü oynamaya başladı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Tavşanımız çok güzel. Evet arkadaşlar. Geliyor. Tutacağım şimdi. bir, iki, üç. Tuttum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tavşanımızı tuttuk. Böyle niye tutuyorsun diye boşa şey yapmayın. Bunun tırnakları çok fazla e, <coughs> keskin olduğu için kulaklarından tutmak zorundayım. Bakın görüyorsunuz, bağırıyor o da. Bırakacağım. <coughs> Çok fazla korkuyor şu anda zaten yavru. Şuna bakın. Gel adamım. Hop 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 hop. Hop tamam. Eçik bunu traktörle gezdireyim arkadaşlar ben. Şöyle koyayım. Önce kapımızı kapatalım. Şöyle koyalım arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yazık. Şimdi salmış olsam ezilecek. Arkada görüyorsunuz, tekerin önünde durdum. Öyle fark ettim de durdum yani. Yoksa hayvancağız ezilecek. Ezilmemesi için durdum.